Evet.
Şimdi ne diyor Yunus Emre? Bakın arkadaşlar ben e, yanlış mı duyuyorum bilmiyorum. E, ya da bende bir haksızlık var. Diyor ki arkadaşımız, ben nazik yırtarım. Tamam, devam ediyor.
Nerede diyor abi bunu?
Efendim?
Nerede diyor?
İsim yazar.
Şeyde e, geçen gün seyrettiğim filmde Furkan Dede nerede söyleyecek? Burada söylüyor işte. Ben herhalde kendi kendime evde rüyamda görmüyorum. Ben nazik yırtarım.
O görüntüleri rica edelim.
Heh, getirsinler. Sabaha kadar getirsinler. Daha neler gelir de hepsini söyleyemiyoruz. Sen tam bir nokta noktasın. Sen tam bir nokta noktasın. Senden ne dost olur ne post. Bak şimdi.
Sen tam bir nokta noktasın nedir abi? Onu da söyle.
Ben şimdi orada verilmediğine göre benim de bir fikir vermem yanlış olur.
Ama bir hayvan ismi olduğunu söylediniz herhalde.
Yanlış olur.
Hayvan, yo hayvan ismi ayısın diyor yani.
Bir hayvan.
Efendim?
Ayısın diyor ayı.
Ama şimdi ben tabii orada verilmediği için ben söylemek istemiyorum.
Tamam. Yani çünkü şimdi şöyle, neden bunu biz burada söylüyoruz?
Ne diyorsa diyor. Heh. Evet.
Şimdi bu bir hayvan ismi ya.
Tamam.
Şimdi nokta nokta deyince bu sefer olay başka bir tarafa
Evet.
Her şey olabilir.
da çekilebilir.
Tamam.
Yani nokta noktayı e, tamam.
Yok yok, insanlar insanlar da onu anlıyor ne olduğunu canım. Ondan sonra dost, post, post diyor.
E ben söyledim işte. Ben söyledim yani.
Heh, tamam. Şimdi sonuçta nokta nokta da pardon kaplan da bir hayvandır. Sonuçta nokta nokta da bir hayvandır. Hikmet, bizim bildiğimiz Hikmet bir insan ya. Yanlış mı biliyoruz? İnsan değil mi Hikmet? Adamı sen niye böyle hayvan mayvan olaylarına sokuyorsun ya durup dururken? Çok, çok ayıp. Çok ayıp. Bir de bak.
Hayır şimdi bize dediği kaplan demesi Hikmet'in lakabı Toros Kaplanı ya.
Heh. Heh.
O yüzden ondan örnek veriyor abi.
Evet. Tamam.
Adamı hayvan konumuna sokuyor derken.
Ondan örnek verirken şimdi sen bir sen bir Toros kaplanısın. Kaplanım benim mi diyor yoksa sen tam bir nokta nokta mısın diyor.
Yani kaplan değil.
Hayır, ilk söylediği sen tam bir ayısın diyor adama.
He. He. E güzel.
Ondan sonra Toros Kaplanı diyor. Toros, şimdi Hikmet'in lakabı Toros Kaplanı olduğu için diyor ki sen sana kaplan diyorlar ama kaplan diyor işte ilk önce yemeği kendisi yemez, arkadaşlarıyla paylaşır.
Tamam. Tamam. Evet. He.
Sen kaplan değilsin, tam bir ayısın diyor.
Evet. Tamam. Şimdi bir dakika. Peki ee, bizim Acun Ilıcalı'yı biz çok iyi tanıyoruz değil mi Acun Ilıcalı'yı? Ben otuz beş senelik arkadaşım benim.
Evet.
Şu anda da patronum. Söylemekten de şey yapmıyorum. Patronum. Üstüne basa basa söylüyorum. Patronum.
Evet.
Allah onu başımızdan açık et, eksik etmesin ha.
Amin.
Patronum lafında da bir şey yok. O benim patronum. Ne diyeceğim ben?
Niye?
Acun mu diyeyim burada?
Yok abi niye diyorsun?
Ha işte ben neyse benim şu anda biraz şey oldu.
Gönlünden ne geçiyorsa onu söyle. Ha.
Şimdi bak. Ee, şimdi ben otuz senedir bu televizyonlardayım. Alnımın akınla ben buralara geldim. otuz yıldır ben konuşuyorum. Murat Özarı otuz yıldır yok olmadı.
Eyvallah.
Murat Özarı'yı yok etmek öyle kolay değil. Önce bir Murat Özarı olsunlar, bu masaya otursunlar, ondan sonra konuşsunlar. Şimdi bak sevgili Furkan Dede. Şimdi e, Acun Ilıcalı'yı ben çok iyi tanıyorum. Acun Ilıcalı durup dururken bu kadar sinirlenmez konseyde.
Sen şimdi bir gittin. Gittin geri geldin şu an.
Heh, tamam.
Hissettim ben.
Acun Ilıcalı boşu boşuna konseyde bu kadar sinirlenmez. Yani sen zannediyor musun ki sadece Acun Ilıcalı sen tam bir bilmem ne bilmem nesin dedi diye bu kadar Sinirlenmiş. Kim bilir daha neler var. Anladın mı? Biz de bu saçları değirmende artmadık. Acun Ilıcalı'yı bu kadar sinirlendiklerine göre orada kim bilir daha neler neler var. Bu yüzden de kardeşim herkes ağzından çıkanı bilecek. Bak biz burada nasıl masada, Furkan dede biz burada masada, ben otuz yıldır televizyonda canlı yayınlara çıkıyorum. Biz yayına çıkmadan önce elli kere dua ediyorum ben. Allah'ıma dua ediyorum ki yanlış bir şey çıkartmasın ağzından diye. Bu işler kolay değil. Öyle her yerde her şeyi konuşamazsın kardeşim. O zaman ben de burada çıkayım elli tane laf söyleyeyim. Ne yapacaklar beni? Söyle bakayım.
Olmaz.
Ee, o zaman herkes ağzın...
Murat abi biliyorsun yayına çıkmadan önce ben dualarla <laughs> yükseldim.
Heh, herkes ağzından çıkacak lafı bilecek, yerine göre hareket edecek. Yapmış olduğu şeyin de ne yaptıysa onun cezasını da çekecek. Anlatabiliyor muyum kardeşim? Bu yüzden de Acun Ilıcalı bu kadar sinirlendiğine göre orada bazı şeyler olmuş. Bu yüzden de ben Hikmet tabii ki suçludur. Hikmet'in de hataları vardır ama bir adamın üzerine böyle dört kişi beş kişi falan geliyorsanız bu da olmuyor. Bu da etik değil. Anlatabiliyor muyum? O da sizin takım arkadaşınız orada. Adamı dışlamaya çalışmayın. Adam çok güçlü bir adam. Size ilerleyen günlerde lazım olacak. Şimdi Hikmet'i biraz güçsüz görüyorlar şu anda. Çünkü esas Hikmet değil. Vur abalaya yapmaya çalışıyorlar. Ama bu işin bir de sonu var. O da bekleyeceğiz, göreceğiz.
Şimdi burada şimdi burada Yunus Emre'nin ben tabii konseydeki diyalogları ve Hikmet'i yazmasıyla ilgili konuşayım. Yunus Emre'nin lakabı Toros Kaplanı olduğu için ona dem vuruyor. Diyor ki sen benim gözümde nazarımda kaplan değilsin. Ee, benim gözümde işte ayısın diyor. Tamam mı? Ve bunu söylerken de kaba bir tabir kullanıyor ve çok yanlış cümleler kullanıyor bana sorarsanız. Şimdi biz bunları bazen tabii masada anlatıyoruz, izah ediyoruz ama izleyenlerimiz için de tekrar üzerinden geçmekte ben fayda olduğunu düşünüyorum. Mesela geçen gün ben Hikmet'le Yunus Emre'nin kavgasını anlatırken dedim ki ya Yunus Emre, Hikmet sen bu adamı niye itiyorsun? iki metre ayı gibi adamsın dedim.
Evet.
Tamam mı? Şimdi bu ayı gibi kelimesi bir deyimdir. Bunun iki tane manası vardır. Bir tanesi iri yarı kimse anlamına gelir. Ben onu kullandım. Zaten dikkatli izleyenler bir insanın hangi deyimi kullandığını orada anlayabilir. Bir de kaba saba davranışta bulunan kimse anlamına gelir. Mesela işte ne derler? Mesela ayı gibi yeme derler mesela adama, anlatabiliyor muyum?
Hı.
Şimdi bu ikisi Türkçe'de ayrılır. Bir de direkt hayvana benzetme vardır. Sen ayısın demek vardır. O da direkt bir kişiyi hayvan üzerinden betimlemeye girer ki çok doğru bir davranış, yani doğru bir söylem olduğunu düşünmüyorum. Yunus Emre'nin burada yaptığı budur. Benim geçen gün yaptığım benzetmedir. Onun iri yarı olmasından kaynaklı söylediğim bir deyimdir diyorum ve tabii buyurun.
Bir, son bir şey söyleyeceğim. Çok kısa. Bir saniye sürecek.
Buyurun.
Buna ilave olarak. Sonra bak Yasin'le Hikmet arasında geçen şeyde giriyorsun, el yapıyorsun bilmem ne. Sonra yine dikkatimi çekiyor bak. Hikmet'le Gökhan tartışıyorlar. Hikmet'le Gökhan ikisi gitmişler bir kenara. Onu birazdan konuşacağız.
Tamam.
Tartışıyorlar. Hikmet'le Gökhan tartışırken geliyor Yunus Emre diyor ki Gökhan'a. Sen pırlanta gibi adamsın. Bu senin muhatabın mı?
Arkadaş sen şimdi Yasin'le Hikmet tartışırken geliyorsun. Gökhan'la Hikmet kendi adada bir yere çekmişler, oraya geliyorsun. Sen pırlanta gibisin, adam bu senin muhatabın mı? Nedir senin kardeşim? Bırak Hikmet'i ya. Bırak Hikmet'i ya.
Şimdi burada şöyle durumlar var Murat abi. O zaman ben de şimdi Ardahan tarafından bakayım. Ardahan'ın da şöyle bir açıklaması var. Diyor ki Hikmet diyor bizim diyor kaybettiğimiz oyunlara seviniyor diyor adam.
Tamam. Onu, onu zaten...
Yani şimdi burada içeride bizim, şimdi biz Survivor'ı yedi yirmi dört izleyemediğimiz için Survivor'ın içinde bazı gelişen olaylar var, bazı gruplaşmalar var, bazı hareketler var.
Heh.
Ba- bir yerden çıkıyor bu. Şimdi biz bir iki kelimeyi duyuyoruz ama hikayeyi belki tam olarak e, adlandıramıyoruz.
Evet.
Yani şimdi mesela Ardahan'ın bugünkü açıklaması Hikmet'e diyor ki sen işine gelince bizi uzun boylularla seçtiriyorsun, işine gelince seçtirmiyorsun. Arkadaşlarına dönüyor diyor ki ben Hikmet biz kaybettikten sonra sevindiğini düşünüyorum diyor. Şimdi ben Ardahan'ın bu cümlesi üzerinden evet Hikmet oyun kaybedince arkadaşları seviniyormuş diyemem. Ardahan'ın fikri çünkü. Yunus Emre'nin de bu lafını gördükten sonra Hikmet'le Yunus, Hikmet'le Yunus Emre konusuna hiç girmiyorum çünkü o saatten sonra o dikiş tutmaz. Yani Hikmet Yunus Emre konusu zaten tutmaz. Yunus Emre Survivor'dan gidene kadar Hikmet'e takık olacaktır. Hikmet de Survivor bitene kadar Yunus Emre'ye takık olacaktır.
Ama bir, ama ikisi de birbirine takık olacak ama bir tanesinden en ufak bana bir tane ortaya atsanıza. Kötü bir söz, hakaret.
Hikmet'te öyle bir şey yok.
E yok.
Hikmet o konuda, bak Hikmet'i ben sana söyleyeyim abi.
Yok.
Hikmet o konuda ben o geçen seferki Survivor'da da izlediğimde ağzından yanlış kelime çıkan bir insan değildi. Biraz sadece emekli, yani emekliler böyle her konuya karışır, her şeyin üstünde olur ya, biraz fazla o var Hikmet'te.
Olabilir. Onda da öyle bir şey olabilir. O da dört dörtlük değil ki.
Dört dörtlük demiyorum.
He.
Bir de tabii şu anki sakatlığı ve oyun performansında başarısız olmasının yaratmış olduğu ciddi bir agresiflik olduğunu düşünüyorum.
Doğrudur.
Bu agresiflik ona pahalıya da mal olabilir.